Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel ıvır zıvırlar hazine avı etkinliğinin ürünlerini açacağız. Bence güzel ürünlere benziyor. Hepsinin de animasyonlarını tek tek deneyeceğiz. Siz hiç merak etmeyin. Şu an sesimi biraz az duyuyor olabilirsiniz. Ben oyunun sesini biraz kıstım. Hadi gelin başlayalım. İlk olarak bir sandık var. Sanırım bu oyuncak sandığı çocuklar için. Mermer sütun var. Bence böyle bir şeye gerçekten ihtiyacımız vardı oyunda. Sonra bir sandalye var. Ve lamba var. Aslında bu lambadan normalde yok mu bizde ya? Çok normaldekine çok benziyor. Bir de aşk şortu var. Ama şunları beraber deneyelim. Durmadan oraya girip durmayayım. Şunu da satın alalım. Şort. Aşk şortunu unutmayalım. Onu açacağız. Sonra hepsi açıldı. Zar zor işte ofis masası. Ofis masasının rengini biraz beğenmedim gibi ama yine bakarız. Kapı harika. Bu balık sırtı desen olmasına ve kapı kulplarına bayıldım. Endüstriyel bir görünüm sağlamış. O çok hoşuma gitti. Bir de ceket var erkeklerde. Hepsi tamamlandı. Sonra bir şu da çok güzel gözüküyor bence. Gelin şimdiye kadar açtıklarımıza bakalım. Durun şunları da açıvereyim ya da ya az kaldı. Bir saç var erkekler için. Bu da çok güzel gözüküyor. Yatağın iki şeyli olmasını hoşlan. Sanki şu çift kişilik yatağın bir değişiği var gibi hissediyorum. Gelmişti gibi. Şimdi sarıl uyu yatak. Üst katlarda boş bir alan bulalım. Bunu depola diyelim. Sonra ahşap kapı var. Bu ahşap kapıyı inceleyeceğiz. Şöyle inceleriz. Çok güzel gözüküyor ahşap kapı. <laughs> Siz burayı görmediğiniz gibi yapın. Hatta harika gözüküyor bence. Ahşap kapı çok güzel. Ben çok beğendim ahşap kapıyı. Şimdi ofis masası aslında güzelmiş ya. Ben biraz, biraz daha uzun ve büyük beklemiştim. Diğer renklerde şu yeşil falan da güzel bence. Kitaplık var şöyle.
Hemen detaylara bakalım. Güzel bence. Çok iyi çizemeseler de güzel yapmışlar kitaplığı da. Tek kişilik yatak. Tek kişilik yatak çok modern gözüküyor benim için. Aslında biraz daha keskin hatlar olabilirdi ama çok modern gözüküyor. Bu ise çok kötü gözüküyor yani. Nasıl diyeyim? Bu daha değişik gözüküyor. Yani modern gözükmüyor. Bunu yatağı ben beğenmedim ya. Şu da ışık. Işık normal ışık ya. Bunun hiçbir şeyi yok. Sandalye. Güzel. Sandalye güzel. Delikli delikli. Mermer sütü aşağıda bakacağız. Bir de şurada şey var. Heh. Sandık. Sandık güzelmiş bence. Bu işimize yarayabilir. Şimdi bir de şuraya bir yere şu mermer sütunu bir koyalım. Çok güzel. Mermer sütunu dış mekanlarda kullanabiliriz. Çok güzel bence. Ben çok beğendim. Böyle biraz yosunumsu olması falan da çok güzel olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben bayağı beğendim yani. Durun. Çocuklar için değilmiş ya. Ben oyuncak kutusu falan sanmıştım. Değilmiş. Yatak. Normal. Şunların animasyonu yok büyük ihtimalle. Aynen. Şimdi gelin giysilere bakalım bir de. Aslında ben şu diğer kutuyu da açıvereyim mi? Aa, şömine çok güzel gözüküyor. Şimdi şuradan param yetmediği için çok az. <laughs> Hemen şunu biriktiriyorum. Bir tane daha yapacağım. Bu son. Aynen, artık param yetiyor. Şimdi bunu da alalım. Şömine harika gözüküyor bence. Çok iyi şömine. Renkleri de çok iyi. Bu aşağıya mermer gibi bir desen koymuşlar. Şu odunların durduğu yere bayıldım. Şu tiki barı varmış bir de. Bunu aşağı bir yere koyalım bence. Evde de boş yer yok ki arkadaş. Hadi gel. Heh. Hepsini depola, ne gerek var zaten. Hadi gelin ilk şu şömineyi bir test edelim.
Çok iyi. <laughs> Bunu yapmasan olmaz. Ben şömineye bayıldım. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Şurada da bir bar varmış. İşte bar bilmiyorum ya. Çok saçma. Bazı şeyleri modern göndermişler. Bazılarını böyle işte sahil, Hawaii tarzı falan da göndermişler. Anlamadım ya. Ben bu konsepti pek anlamadım. Aslında ıvır zıvır diyor. Sanırım o yüzden ıvır zıvır demişler. Şimdi hadi gelin şu giysilere bakalım. Anladım ya. O zaman o yüzden ıvır zıvır <laughs> demişler. Bu üst gelmiş miydi bu çocuğa? Ha, ceket gelmişti değil mi? Erkekler için. Nerede? O kızlar için miydi acaba? Bu değil. Kızlara gelmiş olabilir o ceket. Yok. Alt giyimde ne var? Aslında alt giyimde bir şey gelmedi. Başka bir şeyden kazandım büyük ihtimalle. Aynen, alt giyimde bir şey gelmedi. Bu bir önceki şeydi. O yüzden onda da bir şey yok. Şurada ne varmış? Ha, şapka. Şapka da gelmedi. Saç. Ha, saç. Aa. Ya saçın ne olduğunu göremeyeceğiz şimdi. Ha, saçı ben hatırlıyorum zaten. Şapkayı çıkarmam gerekiyor. İşte bu. Ay, saç çok güzel. Böyle gözükmüyordu burada. Saça bayıldım. Saç harika bence. Çok güzel. Ya bak, Sim'in yüzüne yakışmamış olabilir. Çünkü Sim'in yüzü biraz daha tombul yapmışım. Ama saç genel olarak çok güzel. Bayıldım saça. Saça 10 puan veriyorum. Şimdi kızlara neler gelmişti? Hadi gelin bir de onlara bakalım. Harika bir üst vardı. Bu şimdi gelmedi. Bu öncekinde geldi. Bu da şimdi gelmedi. İşte bu, işte bu, işte bu. Çok güzel. Renkleri de çok canlı. Çok beğendim.
Ben çok beğendim bunu. Pantolon ne var? Ha, short. Short da güzel. Ben bunu giydiririm. Çok güzel işlemeleri falan. Şimdi gelmedi. Bu etek de çok güzel ama. Bir de elbise gibi bir şey geldi. Ha. Siroko. Dalgası elbiseymiş. Kolları çok bolmuş gibi geldi ya. Bilmiyorum, benim hoşuma gitmedi biraz. Kolye şimdi gelmemişti. Saç. Şimdi saç geldi. Bu değil. Bu şimdi gelmedi. Hemen diğer saçı bulacağım. Şey. Heh, işte bu geldi. Saçın arkası çok kötü bence. Çiçekleri iyi yapamamışlar sanki ya. Aslında güzel. Bazı renkleri iyi, bazıları kötü. Genel olarak orta derece diyeceğim saça. Siz ne düşünüyorsunuz? Video sanırım bu kadar. <laughs> Kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.